Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top yükseklik kazandı. Ve işte ilk gol. Üstten gol peşinde. Ağları deldi. Güzel şut. Müthiş karşıladı. Ayağının içiyle vurdu. Direkten direğe vurdu ve gol. Ve gol. İyi vurursa gol olur. Havadan vuruş. O nasıl bir şut? Şansını kafayla denedi. Süper kurtarış. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Kafa vuruşu geldi. Üstten gol peşinde. Kafa vuruşuyla gol geldi. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Sürekli 90'ı görüyor. Maçta şimdi son 45 saniye. Harika bir maç çıkarıyor. Maç çift gol. Çok iyi zamanda küçük kale geldi. Havadan vurdu. Bakalım buradan bir geri ve küçük kale kullanıldı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Top direkten döndü. Topu görse bomba derse bomba kullanıldı. Mükemmel bir kafa golü. Acaba oyuncular ve gol! Yok böyle bir gol. Süper güçler hala oyunun kaderi. Gol, gol, gol! Yerden yuvarladı. Gol, gol, gol! Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi kurtardı. Harika bir maç çıkarıyor. Maçta son 10 saniye. Mükemmel bir gol. İyi vurdu. Kalesini bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Son saniyeler. Tam 90'a taktı. Ve son düdük.